Dostlarım hepinize selamlar. Öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. İlk bölüm üç bin izlenmeyi geçmiş. Gerçekten desteğiniz için teşekkür ederim. Ve bu serinin gerçekten daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız attığınız her beğeni, her yorum çok önemli. Kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Çünkü sizlerin ilgisi benim motivasyonumu çok çok arttırıyor dostlarım. Şimdi önümüzde Stoke City maçı var ve onun için stadyuma gidiyoruz. Gerçekten önemli bir maç. Eğer hocam şans verirse de elimden geleni yapacağım. Zaten takıma da iyice alıştım. Tabii Türk oyuncuların olması da fazlasıyla etken. Ozan abi olsun. Onun haricinde Doğukan Sinik olsun. Evet, stadyuma geldik. Arabamızı park edelim. Açıkçası bugün ilk on birde başlayacağımı düşünmüyorum. Ama şundan da eminim, kesinlikle bana gelen şansı iyi değerlendireceğim açısından da pek şüphem yok. Gerçekten özgüvenim yerinde. Ee, bu arada şimdi sizlere bir sürprizden bahsedeceğim arkadaşlar. Açıklayacağım sürprizi. Ee, geçtiğimiz günlerde telefonum çaldı ve bir markanın yetkilileri bana sponsorluk teklifinde olduklarını söylediler. Ee, haliyle çok mutlu oldum ve yeni kramponlarım Puma artık arkadaşlar. Onlarla anlaşma yaptık. Bu sezon boyunca Puma'yı giyeceğim. Evet, bu arada biz üçüncü sıradayız. Rakibimiz Stoke City'de bir puanla alt sıralarda. Haydi bakalım. Umarım güzel bir maç olur. Şafak Can oyuna giriyor Doğukan yerine. Hull City'de oyuncu değişikliği gerçekleşti. Dakika seksen bir, Stoke City iki bir önde. Bakalım kalan sürede neler olacak? Savunmadan döndü Şafak. Yine aldı topu. Bıraktı arkadaşına. Hull City tehlikeli geliyor. Vuruş geldi, kaleci çıkardı. Hull City şu dakikalarda etkili. Bir değişiklik daha var. Traore oyuna giriyor, Williams çıkıyor Hull City'de. Köşe vuruşu. Seri kullanacak. Ortaladı. Şafak top istedi aşağıda. Vuruş. Dışarı gidiyor. Şafak pası. Hull City geldi. Şafak. Verdi arkadaşına. Şafak tek top. Tette. Şafak aldı sağ kanatta Hull City hücumu. Geriye döndü. Hatalı pas. Ortasını açtı. Savunmada Jones. Hakem mücadeleyi her an bitirebilir. Ve maç bitiyor. Stoke City kendi sahasında Hull City'yi iki bir mağlup ediyor.
Ne yazık ki mağlup olduk. Açıkçası pek fazla sürede alamadım zaten. Fazla pozisyon da olmadı. Geçen hafta kazanmıştık. Bu hafta kaybettik. Artık yapacak bir şey yok. Ben yavaş yavaş süre almaya devam ediyorum. Aldığım süreleri iyi değerlendireceğimden de şüphem yok. Umarım her şey iyi olur. Bugün ne yazık ki mağlup olduk. Evet, ne yazık ki mağlup olduk ama bugün açıkçası mutluyum. Çünkü sizlere gerçekten ee, benim için çok önemli bir sürprizi paylaşacağım. Şimdi hatta oraya doğru gidiyoruz. Dediğim gibi maçı kaybettik. Evet, moralim bozuktu ama bugün hiçbir şey moralim bozamaz çünkü heyecanım çok yüksek şu anda. Oraya doğru yola çıktık zaten. Birazdan görürsünüz. Bu arada gerçekten arkadaşlar videolara attığınız her beğeni, her yorum çok kıymetli. Çünkü sizleri eğer keyif alıyor olarak görürsem bu kariyerde e, ben de fazlasıyla motive oluyorum, daha hevesli oluyorum. O yüzden lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, e, önerilerinizi yazın. Hepsine tek tek bakacağım zaten ki geçtiğimiz videoda da her yoruma cevap verdim. O yüzden sizlerin desteği benim için çok önemli. Tavsiyelerinize de açığım bu arada. Ee, kamera kullanmıyorum. Bence bu şekilde daha zevkli bir roleplay oluyor. Ama istekleriniz varsa şöyle olabilir, böyle olabilir. Hepsini yazın arkadaşlar. Her yorumu tek tek okuyacağım. Ve evet, mekana geldik. Şimdi sürprizimi göreceksiniz. Ve işte yeni arabam arkadaşlar. Biliyorsunuz bir markayla sponsorluk anlaşması yapmıştık. Ee, oradan gelen parayla da direkt kendime bir araba aldım. Çünkü babamın arabasını kullanıyordum. Ve ilk maaşım diyebilirim, ilk param diyebilirim. Ee, onunla da kendime yeni bir araba aldım. Gerçekten öyle çok aşırı lüks bir araba değil ama e, çok beğendim. Çok da mutluyum, çok da heyecanlıyım. Bununla tur atmak için şu an sabırsızlanıyorum. Bir an önce de tesislere yeni arabamla gitmek istiyorum. Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün yine önemli bir maçımız var. Ve yeni arabamla stadyuma doğru gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet, stadyuma geldik. Arabamı park edeceğim. Umarım güzel bir maç olur. Maçta görüşürüz. Carabao Cup'ta Hull City'nin iki sıfır üstünlüğü devam ediyor. Şafak Can oyuna girecek. Dakikalar seksen bir.
Şafak araya güzel girdi. Pasını attı. Allah yar. Sıyrılamadı oradan. Coyle. Şafak yine bindiriyor sağ taraftan. Şafak hızlı bir oyuncu. Şafak Can. Şafak Can. Şafak Can çekti. Şafak gidiyor. Geri döndü. Christie. Tekrar Şafak. Şafak vurdu. Mükemmel gol. Genç yıldız Şafak Can. Sol ayağıyla mükemmel bir vuruş yapıyor. Hata da kendisi başlatmıştı. Hull City farkı üçe çıkartıyor. Şafak Can'ın gol sevinci ekranlarda. Burada bakın geri döndü. Sonra kontrol. Sol ayakla temiz bir vuruş. Hull City üç sıfır önde Şafak Can. Doncaster atağı Close. Close vurdu. Kaleci Baxter. Uzun bir top. Şafak. Orada savunmanın hatası var. Şafak Can gidiyor. Şafak gidiyor. Şafak Can sokuldu. Şafak. Şafak vurdu. Yerde kaldı devamında. Pozisyon kaçıyor. Agart geriye döndü. Paslar. Her an mücadele bitebilir derken hakemin son düdüğü geliyor. Hull City üç, Doncaster sıfır. Fena maç değil de ha. Hey Oscar. Tebrikler. Teşekkürler koç. Evet, maçtan çıktık ve Oscar'la Doğukan arabanın hakkını vermem lazım diye beni böyle bir yola soktular. Biraz onlarla kafa dağıtıyoruz. Hey Oscar! Öyle arkada kalırsın işte. Oo. Dostlar bu arada gerçekten yani yeni araba tamam illa hoşumuza gitti ama önceki arabamdan sonra mükemmel bir his yani. Evet, biz Oscar ve Doğukan'la birazcık takılalım. Eve geçtiğim zaman sizlerle görüşürüz. Oha, öyle gelinir mi ayı? Dostlarım evime geldim. Yorucu bir gündü gerçekten. Biraz dinlenmek istiyorum. Yarın sizlerle spor salonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün takımın fitness antrenmanı vardı. Tüm takım buradayız. Bu arada videonun sonuna da geldik. Lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Artı iki yüz like istiyorum arkadaşlar bu videoya. Çok fazla değil. Gerçekten emek veriyorum. Desteğiniz çok önemli. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Her yorumu tek tek okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.